Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı akşamlar, hayırlı günler. Şimdi Reina'yı aldım, ormana getirdim arkadaşlar. Biraz düzelmiş ayağı ama tam düzelmiş değil. Ama bayağıdır da hayvan yürümedi. Havalar da kuru şimdi. Ayağı ıslanmayacak. Ayağının kuru olmasını söylemişti Cemalettin abi. Yalnız ayağını bakıyorum böyle, e, ilaç bir şey e, süremiyoruz ama geçen e, sürmeye çalıştım. Bayağı yine zorlandık. Yani Reina'yı bayıltmadan ona bir tedavi yapmamız çok zor. Yani eğer böyle devam ederse mecburen bayıltmak zorunda kalacağız arkadaşlar. Yani köpeğin bayılmasını istemiyoruz. Gerçekten anestezi hayvanlar için iyi bir şey değil. Zaten hele Reina'da anesteziden sonra anestezi uygulandığı zamanki hallerini hatırlıyorsunuzdur. Birkaç kere tedavi etmek zorunda kaldık Reina'yı. Bu sefer kendi iyileşir dedik. Ayağında da e, böyle şişlik, iltihaplanma, e, yara, o tarz bir şey yok. Ayağını acaba e, kendi mi yapıyor öyle yani? Çünkü devamlı temizliyor ayağını. O patinin ortasındaki siyah şeyi böyle e, temizleye temizleye o siyah şeyin yarısı kaldı yani. Ama bir kanama, herhangi bir iltihaplanma falan yok. E, böyle ilk başta bir kesikle başladı bu. O kesik devam etti. Yani Baron'u akşamları salıyorduk. Reina'yı salmıyoruz. Ama Baron da tek başına çok fazla dolaşmıyor. Gidiyor geliyor. Şimdi Reina'yı da saldım ben. Ben de onlarla beraberim. Ormana girelim dedik. Çünkü e, alt yoldan yürümedim. Alt yolda da zaten çalışanlar var. Baron'la da alt yola girmeyeyim dedim. Ne oldu oğlum benim? Baron. Bana bakayım. Ne oldu? Baron. Çum. Çum. Reina. Reina bak. Reina yine kayboldu. Gözden kayboldu. Reina gel. Reina. Hani Reina? Hani kız? Hani Reina?
Gel buraya kızım bakayım. Bakın böyle hafif sekiyor gene. Yürürken anlaşılıyor yani. Gel kızım Reina gel. Gel kızım bakayım. Aferin kızım. Gel kızım. Aferin benim kızım. Nereye gittin sen? Ha? He benim. He benim kızım. Nereye gittin? Kurt Reina. Reina yine tüy döküyor. O tüyünü bir taradık da bir daha tarayacağız. Ne oluyor? Ne oluyor? Aferin oğlum. Kaz oğlum. Baron kazmayı çok seviyor ya. Aferin oğluma. Hadi oğlum kaz. Hadi Baron. Hadi gel bakayım. Hadi oğlum. Arkadaşlar Reina'yı herkes çok seviyor ama hayvan nazara geliyor yani. Gerçekten nazara geliyor. Sürekli bir şey oluyor buna ya. Gel.
Gel oğlum. Aslında burada da ormana getirdim toprak olsun diye ama burada da kestane şeyleri var. Yarasına batmasa. Yanlış yaptık. Odunu oraya attım arkadaşlar hemen. Hayvan böyle dikilince hoşuma gidiyor ya. Reina. Kızım eğer iyileşmezsen yapacak bir şey yok yani. Anestezi yiyeceksin. Ayağını artık tornaya mı vuracağız, ne yapacağız bilmiyorum. Botla gezdireceğim seni bundan sonra, botla. Kış geliyor zaten, böyle deri bot giyersin. Hı? Cumhur. Cumhur. Hayır gel. Birim var orada.
Gel dedim mi geliyor arkadaşlar. Orada bir ses var herhalde. Barona baron. Maşallah. Kim oğlum o? Biri mi var orada? Biri yok da cin var arkadaşlar. Cin olduğu için barona cinler geçen ayağını sıkıştırmıştı biliyorsunuz canlı yayında. Kim o baron? Buraya bir odun atayım da bu. Taş atayım oraya. Hareketlensinler. Çum. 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 Çum oğlum. Çum oğlum. Hadi oğlum. Yani böyle yapıyorum. Biri yok ama ben yine onu <laughs> dikilsin diye yapıyorum. Biri olsa öyle yapmam. Tehlikeli olur yani. Ama gitse geri çevirttiririm onu. Bağırdığım zaman duruyor. Baronun o iyiliği var. Reina belki durmaz ama Baron durur. He Baron. Durur musun oğlum? Aslanım durur musun? He? He? Baron. Baron. Çum. Otur oğlum, otur, otur. Otur bana, otur. Otur oğlum, adamım benim. Aslan ya, bak şuna. Tam adamcı bir köpek ya. Yani neyi nasıl koruması gerektiğini iyi biliyor gerçekten. Bırakıp gitmiyor beni. Şimdi bir şey gördü gitse iyi değil yani arkadaşlar. Beni niye tek bırakacak? Gitmemesi daha iyi bence. Yani git derse ona, tut dersen o zaman gider zaten. Reina, topal tavuk.
Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Şimdi bir canlı yayın da yapacağım Instagram'dan. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.